Önceki benim kocam bile değildi ki zaten.
Seni oyalayacak şeyi bulmuş. Sen de kendini avutmak için çöpteki iki satırlık yazıyı arıyorsun.
Hiçbir şey göründüğü gibi değil.
Gelin dizimizin yeni bölümünde, Hançer'in büyük korkusu olan günlüğü ortalığı karıştıracak, Hançer yemekte yaşadıklarından sonra yaşadığı büyük haksızlık Sıla'yı harekete geçirecek, Sıla bundan sonra Hançer'in üzülmemesi için her şeyi yapacak, Engin'le olan arkadaşlıkları ilerledikçe Sıla Hançer'in şimdiye kadar yaşadıklarıyla Cihan'ın cezalandırmak isteyecek, Melih'in hala Sinem'i unutmadığını göstermesi, Sinem'i Hançer'le ilişkisi olmadığına inandıracak, bu merak onu doğru yola sürükleyecek, Mukadder ise bir süre Derya'dan kurtulduğunu düşünecek, Derya yine de vazgeçmiş gibi görünse de, Yonca'yı yeniden ayağa kaldıracak ve Yonca konakta işe başlamak isteyecek, Mukadder Beyza'nın bebeğe bakmadığını bildiği için Cihan'ı ikna etmek isteyecek. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.